Halilişkoma patatesi bıraktırıyorum. İkinci gün sabah uyandıktan sonra elini yüzünü yıkadı. Sonra ona sordum aç mısın diye. Hayır dese de ben mutfağa gidip ona güzel bir menemen yaptım. Birinci günde menemen yapmıştım. Onu yemedi, tost yedi diye ikinci gün tekrardan menemen yaptım. Çünkü menemen de yemesini istiyorum. Sofraya oturdu, tam yiyecekti ki biberleri gördü. Biberleri çıkarmamı istedi. Ben de yesin diye çıkardım. Başka var mı?
Var var.
Nerede var?
Bu da.
Aha bunu da çıkarayım anneciğim. Bunu da.
Bir tane var.
Başka nerede var?
Bir tane var.
Aha bunu da çıkaralım. Biberleri çıkarmama rağmen yemedi. Öğlenden sonra acıktı. Dedi ki tamam menemen yiyeceğim ama bibersiz yap dedi. Ben de bibersiz yaptım. Bak, biber koymadım.
Evet.
Yiyecek misin?
Evet. Bebek yapmasız tamam.
Tamam, söz anneciğim. Bir daha koymayacağım.
Söz sana.
Söz anneciğim.